Sessiz, sakin bir kadındı. Anladın mı? Hatırlaya hatırlaya.
Çok oldu ondan konuşmayalı. Sessiz, gariban bir kadındı. Baştan aşağı iyilik yalanı, baştan aşağı masumiyet maskesi. Sus. Sus dedim sana, ağlama.
Güzel. İbrahim, beğendim.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Güzel. Daha da güzel olacak ama. Güzel derken eee, rahatlamayın hemen. Şimdilik güzel.
Tabii ki.
Bu ders için güzel.
Tabii ki.
Yani biri performansının tamamını gösterince aferindir yani. Çok iyi oynar. Sen ondan daha iyi oynarsın. Öteki ondan daha iyi oynar ama ben onun gösterdiği performansa bakarım. Ee, azmine bakarım. Çalışma arzusuna, isteğine bakarım. O elinden geleni yapmış mı ona bakarım. Elinden geleni yaptıysa güzeldir. Aferindir. Güzeldi ama İbrahim.
Merhaba, Berna Türkkan Dijital Üniversitesi'nde online oyunculuk eğitimi alırken başarıya ve oyunculuğa giden basamakların yürüyen merdiveni Berna Turkkan Digital University diyebilir miyiz hocam?
Kesinlikle diyebiliriz.
Yönetmenimiz Ayhan Özen'den müthiş bir şans yakalayarak oyunculuk eğitimi alıyoruz. Hepinizi, sizleri aramızda görmeyi de çok istiyoruz. Herkese şimdiden başarılar diliyorum.